Sarılıp gitsem, huzuru koklasan Ege'de aşk ne?
Beni de çek.
<laughs> Çok kaotik ortam, matematik.
Ya abi sana attım tweet'i şu an tam.
Evet, şu ikili burada yine bir şeyler konuşuyor.
Normal insanlara Perihan diye.
Yine Perihan deneme sonuçlarına bakıyor. Biz de yine...
Cidden.
Evet arkadaşlar, şu an saat 11, saatimizi de göster. Ve tarih. Kaç Haziran bugün? 18, 10, 10, 17 değil, 17'ye daha var.
17. Hayır. Bir saat var 17'ye.
Bugün
<laughs>
16 Haziran 11 13 ve ben
Arkadaşlar 17 Haziran'a girdik. Az önce girdik. Saat nerede? 2 dakika geçti.
mutluyum vallahi.
Ne demek mutlusun? Bunlar sahte gülüşler.